Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. altı yüz bin çalışanlı Çinli dev Türkiye'yi gözüne kestirdi. Çinli elektrikli araç üreticisi, B Y D'nin A L J Türkiye distribütörlüğünde Türk otomotiv pazarındaki yerini almasına ilişkin İstanbul'da basın toplantısı düzenlendi. Kasım ayından itibaren C segmentindeki S U V modeli B Y D Atto üç ile satışlarına başlayacak olan B Y D Türkiye, iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde de tasarım ödüllü B Y D Seal ve B Y D Han modellerini Türk kullanıcısıyla buluşturacak. Bununla birlikte B Y D Seal U, B Y D Tank ve B Y D Dolphin gibi markanın diğer modellerinin de gelecek yıl sunulması planlanıyor. A L J Türkiye Başkanı ve Üst Yöneticisi, C E O Ali Haydar Bozkurt, toplantıda yaptığı konuşmada, bir lider markayı daha Türkiye'ye kazandırmaktan mutlu olduklarını dile getirdi. yirmi beş yıldır Türkiye otomotiv sektörüne önemli yatırımlar yapan A L J Türkiye'nin, B Y D distribütörlüğü ile yeni bir yatırım daha gerçekleştirdiğini belirten Bozkurt, şunları kaydetti. Genç ve dinamik bir yapıya sahip Türk halkı teknolojik yeniliklere her sektörde olduğu gibi otomotiv sektöründe de çok açık. Bu bağlamda, dünyanın lider elektrikli araç ve batarya üreticisi B Y D'nin son teknolojiye sahip elektrikli modellerini Türkiye pazarına ilk kez sunacak olmanın heyecanını yaşıyoruz. Otomotiv sektöründeki deneyimlerimiz ve itibarımız, B Y D markasının da Türkiye pazarında önemli bir konuma sahip olmasına büyük katkı sağlayacak. B Y D'nin geniş ürün gamıyla farklı müşteri kitlesine hitap eden elektrikli modellerinin, Türkiye'deki otomobil kullanıcıları tarafından büyük beğeni toplayacağından eminiz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.